Bak ben polisim. Size bir zarar gelmeyecek. Siz beni salacaksınız, ben sizi. Hadi binin arabaya. Hadi.
Hadi hadi. Ne oluyor ya? Ha?
Sakin oğlum, sakin.
Neredeyiz?
Sakin.
Aa, oğlum sen vardın, Sadri vardı.
Sadri Hoca'nın selamı var. Yürü.
Sen beni kaçırmaya mı çalıştın ha? Oğlum ben gelin miyim ha? At mıyım? Ne yapıyorsun? Kimi kaçırıyorsun sen ya? Bak bana bak. Ölsem sözümden dönmem, tamam mı?
Ne halin varsa gör.
Kaçmıyorum. Hı.
At lan silahını!
Ne çabuk fikir değiştiriyorsun lan sen ha?
Çetin nerede lan?
Abi o yedi bir tane galiba.
Yedi de nerede? Neyse. Yaşıyorsa gelir. Öldüyse de Allah rahmet eylesin. Yürü.
Elimizdeki adamı kaçırıyoruz lan, elimizdeki adamı.
Merak etme. Hansel ve Gretel gitmiş olabilir ama ekmekleri elimizde.
Hasan abi.
Ne var lan?
Nasıl olmuş abi?
HSN 0099. Çok güzel olmuş lan bu. Şş, bunu ben kullanırım ha. <laughs> Aferin lan sana, aferin. <laughs> Ayır bunu köşeye, tamam?
Tamam abi.
Hadi abicim. <laughs> Allah baskın! Ulan dayımın oğlu sen miydin ya? Yüreğime iniyordu. Hem bu kim? Şş, sen içeride değil miydin?
Konuşma, git doktoru çağır.
Hangi doktoru?
Sahteyi.
Hani senin meslekten attırdı.
Ha, o. Yürü.
Tamam kızma dayımın oğlu, kızma. Hadi hadi yürüyün lan, yürüyün.
Gerçekten inanılır gibi değil ya. Suç hamurunda var, yemin ederim ya. Mikrop gibisin.
Bezmez bir şeyler toparla şuradan.
Bas şunu yarasına.
Dalga mı geçiyorsun? El alemin kanını ne elleyeceğim?
Ya bas şunu!
Bas işte, bas, bas, sus.
Uyanıyor.
Harbi mi lan doktor?
Ne oldu? Ha? Canın mı yanıyor? Yanar tabii.
Ben bir şey bilmiyorum.
Bildiğin yeter lan bize. Nerede saklanıyor Semih Karan?
Bilmiyorum dedim ya.
Bak, bu senin içinden çıkan kurşun. He? Demek ki hala açık bir yaran var. Yaraya bakalım mı? Gel. Tam orada. Umarım elin temizdir. Yani kurşundan ölmedin ama kesin enfeksiyondan gidersin.
Hadi söyle bakayım Semih Karan'ın yerini. Kapatacağım yaranı söz lan. Vallahi bakamayacağım ha. Oluk oluk kan akıyor, ölecek herif. Bak Hasan'a da yazık.
Dayıoğlu, benim kan şekerim çok düştü. Vallahi gözlerim kararıyor, kötü oldum ben ha.
Em Hasan.
Emiyim. Emiyim. Emiyim MKC.
Aa!
Konuş.
Konuşursam gebertirler beni.
Konuşmazsan da gebereceksin oğlum.
Bak ben arkadaşlarla konuşacağım. Seni muhbir yaparlar, tamam mı? İtirafçı olursun. Ha?
Peki tamam ama önce polisler gelsin.
Tamam. Yeter, yeter. Sıkıldım. Hasan kalk. Bunu da bırakalım burada, Semih'i ben kendim bulacağım. Hadi, hadi.
Haşırttı Blackboard. Oğlum bu adamın siniri çok pistir lan. Hadi Allah rahmet eylesin.
Tamam söyleyeceğim, bırakmayın. Aksaray'da. O civarlarda saklanıyor. Yerini Aksaray'da hamburgerci var Okan. Semih'in parasını tutuyor. O bilir. Sadece onunla konuşun, tamam mı?
Acıkmıştım.
Ben de.
Doktor kapat.
Doktor, ben verdiğim kanları alabiliyor muyum? Mundar mı oldu kanlar doktor?
Sen hamburgerciye git, Semih Karan'ı öğren. Ben de Yüksel Amir'e.
Yüksel Amir direkt alır seni.
Almaz. 24 saat isteyeceğim teşkilat çeksin diye peşimizden. Semih Karan'ı bulalım, konuşturalım, aklanalım.
Biraz sinameki senin müdür. Yani çok güvenme.
Başka planım var. Polis peşimizde. Her yer mobese. Kuş gibi avlarlar bizi. Şimdi bize silah da lazım.
Senin hala oğlunda yok mu?
Yasakladım.
İyi halt ettin.
Dayıoğlu.
Allah'tan burada da seni sallayan yok.
Babamın beylik tabancası.
Ha, sana gelir dedi, gelince ver dedi.
Takip ediliyor değil mi?
Ben gelirsem oğlanı bulurlar dedi. O yüzden buraya gelmedi. Sırf sana bir şey olmasın diye.
Uza.
Bak, benim Zekeriyaköy'de kimsenin bilmediği ev var. Şafak Sokak 34. Havuzun altında mühimmat var, aynı zamanda az para var. Burgerciden sonra orada buluşuruz. Sonra gerisine bakarız.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.